Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok enerjik bir şekilde karşılıyorum sizi. Çünkü içeriğini çok beğendiğim bir video çekeceğim size. Bütün dünyadaki, yani farklı ülkelerdeki şal modellerini deneyeceğiz. Ben de nasıl duracağını aşırı merak ettiğim için çok heyecanlıyım ve bu videoyu hemen geçmek istiyorum. O zaman videomuza geçelim. Şimdi ilk Kuveyt modeliyle başlayacağız. Kuveyt'le başladık. Kuveyt'te özellikle şu boneler çok ön planda olduğu için özellikle saten bone kullandım. Parlamasından anlamışsınızdır zaten. Penye şalı şöyle tek kat gelecek şekilde örttüm. İğneliyoruz. Yemen ülkesiyle karşınızdayım. Şöyle bir tarafını kısa bir tarafını uzun aldım. Hemen iğneliyoruz. Şöyle önden alıyorlar. Çeneyi kapatıyorlar. Afganistan. Bizim buradaki yaşlı teyzelere benziyor bu. <laughs> Gerçekten öyle. Bu da böyle. Bosna Hersek'le karşınızdayım. Şurası çok sivri olmamak kaydıyla hafif oval. Tek katta daha güzel durur. Endonezya'dayız. Bu çok garipsediğim bir model gerçekten. Bir tanesini şöyle doluyorsunuz.
Sıra Mısır'da. Bir tarafı çok kısa ve bir tarafı olabildiğine uzun aldık. İğne unuttum. Geldim. Bu şekilde oldu. Bunu gerçekten çok beğendim bu arada ha. Ha <laughs> yani arkadaşlar kusura bakmayın. Ben de böyle konuşuyorum, ne yapayım? Hiç kendimi kasmayacağım, olduğum gibiyim yani. Şurası gözükmeyecek. Şöyle. Şimdi sırada Pakistan var. Pakistan'ın bu modele göre yaptığı hiçbir şey yokmuş gerçekten. Bir tanesini şöyle tutuyor. Atıyor ama biraz daha şöyle omuz üstünde atıyor. Diğerini de aynı şekilde şöyle açarak omuz üstünde. Ve bitti. Böyle. Evet, şu anda Malezya'dayız. Çift kat alarak bağlıyoruz şalımızı. Sonrasında şunu şöyle düzenleyelim. Bir ara burada da bu model bayağı meşhur olmuştu. Kelebek model diye. Şöyle buradan atıyoruz. Aynı şekilde yukarıdan ikisini birleştirdik. Ve böyle.
Sıra Hindistan'da. Şurayı kısa aldık, şurayı uzun aldık. Şurayı da şöyle bağlıyoruz yukarıdan. İğneliyoruz yani. Şu yani genelde uç kısmında püskül olan şallar olursa daha güzel duruyor bu modelde bunlara göre. Bu da bu şekilde. Sıra son olarak Filistin'de. Bu arada Lili arkada <laughs> uyandı. Şu şekilde içeriden iğneliyoruz. Şurası kalacak şekilde iğnelemem gerekiyor. O da şu şekilde olması gerek. Evet. Yani bu modellerle nasıl rahat ediyorlar hiç bilmiyorum. <laughs> Şöyle. Filistin'de bu şekildeydi. Videomu buraya kadar izlediyseniz teşekkür ediyorum. Eğer kanalıma hala abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. Ve arkadaşlar fikirlerinizi yorumlarda belirtin. <laughs> Gerçekten hepsini tek tek okuyorum. Çok önem veriyorum fikirlerinize. Çok da merak ediyorum. O zaman bir de like atarsınız artık. Görüşmek üzere başka videolarda. Hoşçakalın.